Merhumu nasıl bilirsiniz? Ahirete irtihal eden
Alaşehir ekmeğinin buluşçusu İlhami Yenikent tedavi gördüğü hastanede kalp krizi geçirerek hayatını kaybetti. Dört çocuk babası olan İlhami Yenikent, Pazar Camii'nde öğle namazının ardından kılınan cenaze namazı sonrası yeni mezarlıkta toprağa verildi.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm.
İlhami Yenikent'in cenaze namazına Alaşehir Belediye Başkanı Ahmet Öküzcüoğlu, yakınları ve sevenleri katıldı. Alaşehir Belediye Başkanı Ahmet Öküzcüoğlu cenaze namazı sonrası gazetecilere duygularını anlattı.
Merhum İlhami Yenikent abimiz, Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. 1970'li yıllardan beri Alaşehir'de Alaşehir ekmeğini üreten ve bu üretimi nesilden nesile aktaran, ustalar yetiştiren bir abimizdi. Alaşehir ekmeğinin hem Türkiye'de hem de dünyada isminin duyurulmasında kendisi özveriyle yıllarca küreğin başında çalıştı. Kendisine Allah'tan rahmet, ailesine de sabırlar diliyorum.
10 yaşında başladığı fırıncılığa 1978 yılında sarı undan, özel bir mayadan ve meşe odunundan pişirerek uzun süre bayatlamayan ve özel bir tadı olan Alaşehir ekmeğini üreten İlhami Yenikent'in ünü Türkiye çapına yayıldı. Avrupa ve Amerika'da yaşayan Türk vatandaşları tarafından dolapta dondurularak yurt dışına taşınan Alaşehir ekmeği bu yıl Alaşehir Ticaret ve Sanayi Odası'nın girişimleriyle tescil ettirildi ve coğrafi işaret aldı.